bin dokuz yüz seksen öncesi balıkçı kasabası bir şey, e, Marmaris. E, insanların e, sıklıkla yaptığı şey balık e, işi. E, daha güzel bir doğa aslında. E, her şey daha naif. E, ama tabii e, bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde hafif hafif burada e, turizme ait şeyler başlıyor, kıpırdanmalar başlıyor. E, bir de Marmaris'te olan herkesin şeyi vardır. E, daha önce bağ bahçe işleriyle uğraştığı için tarlaları vardır. Ondan sonra e, tabii seksenlerle beraber bu şeylerde, e, yerlerde değerlenmeye başlıyor. E, dedem kamping yapıyor o bizim e, tarlalardan birine. E, umumi bir şey, e, mutfak, banyosu, e, çadırlarıyla, e, sırt çantalarıyla e, Amerika'dan, Fransa'dan, İtalya'dan e, insanlar geliyor. E, aynı anda da e, rahmetli Hayriye teyzem, annemin teyzesinin e, kendi evi pansiyon olaraktan işletiyor. Yine Marmaris'te dışarıdan gelenler e, istedikleri kadar evde kalabiliyorlar. Hatta konuya o kadar ciddiyetle yaklaşılıyor ki Hayriye teyzem dışarıda çardakta uyuyor sırf insanlar şeyde içeride bir odada uyuyabilsinler diye. seksenlerin başında Marmaris'teki turizm kıpırtıları bu şekilde. E, yerli e, turistle beraber yabancılar da dediğim gibi Amerikalılar, Fransızlar, İtalyanlar e, ve yat turizmi de var. E, bu bahsettiğim şeyden, ülkelerden e, yatla gelenler, onlar da şeye çıkıyorlar, Marmaris'e çıkıyorlar. E, bizim macerada üç aşağı beş yukarı işte böyle başlıyor. E, kamping, kampingin içerisinde bir ufak bir restoran, bir kafe e, işletmesi oluyor. Orada işte kalanlara e, snack tarzı e, yiyecek sunumları yapılıyor. Ondan sonra biraz seksenler ilerlediği zaman, seksenlerin ortalarında burada ciddi bir e, turizm potansiyeli fark ediliyor. E, alabildiğine güneş, harika bir doğa, deniz muhteşem. E, fakat bunu fark edenin e, biz değil de yabancılar olması e, bir taraftan iyi bir başlangıç olmasına sebebiyet veriyor. Fakat ilerleyen zamanlarda da e, düşündürücü bir nokta. E, o zaman için neden iyi? E, çünkü devlet olaraktan ya da e, bireysel olaraktan burada yaşamını sürdürenlerin e, bu şu anda görmüş olduğumuz şeyleri, tesisleri kendi kendilerine yapmaları mümkün değil. Yabancı yatırımcılar, yabancı acentalar e, destek oluyorlar. E, Bu otellerin inşa edilmesiyle ilgili olarak da. E, ve bir bakıyorsunuz o balıkçılıkla uğraşan halk, işte e, domatesi, işte turunçgilleri olan e, insanlar e, şeylerinde, arsalarında e, binalar dikilmiş. Ondan sonra e, çok kafa göz yararaktan başlanmış bir sektördür aslında şeyde Marmaris'te. E, bu işin kaymağını da e, o zamanlardan beri e, yabancılar aslında e, yiyorlar. E, ve iyi bir fırsat. Yani ekonomik olaraktan dünyanın neresinde olursa olsun bu fırsatı e, bir ülkenin, bir şehrin, bir neyse kasabanın önüne getirseniz e, hayır demek oldukça zordu zaten. E, fakat e, daha bilinçli belki konuya yaklaşılabilirdi. E, örnekler göz önünde bulundurulabilirdi. Sonuçta Türkiye'den daha önce bu işe başlamış ülkeler var. E, diğer başka konularda yaptığımız gibi e, bu iş nasıl yapılırın örnekleri alınabilirdi. Daha iyi bir şehir planlaması olabilirdi. E, konuyla ilgili daha iyi eğitim e, olanakları sunulabilirdi. Bu işin ne olduğu ya da ne olması gerektiğiyle ilgili daha e, iyi anlatımlar yapılabilirdi. E, sonradan turizmci olan e, şeylere, insanlara. E, bin dokuz yüz doksanlar e, Marmaris için turizmin patladığı e, zamanlar. Aslında bunu bütün e, deniz kenarında olan e, şehirlerimiz için de söyleyebiliriz tahmin ediyorum. E, Antalya'da, Kuşadası'da, Bodrum'da, e, diğer yerlerde aynı şeyden geçtiler. E, tarihi süreçten geçtiler. E, işte herkesin otelleri var, büyük güzel tesisler var, e, inanılmaz e, turist geliyor, yerli yabancı. E, ekonomik olaraktan her şey iyi. E, gelenler memnun, bu kadar güzel bir yere gelmiş olmaktan dolayı memnunlar, güneşten dolayı memnunlar. Dediğim gibi doğa harika. E, İçinde olmasa bile etrafında harika tarihi değerler var. Ee, şey, bizler de yaşadığımız ticaretten, yaptığımız ticaretten dolayı memnunuz. Fakat genel Türk mentalitesi vur kaç, ondan sonra Kısa zamanda çok şey kazanıp yarını pek düşünemedik ne yazık ki. Ve biraz önce söylediğim gibi bunu kontrol edecek bir mekanizma da yoktu. Yani ne devlet olaraktan, ne bölgesel olaraktan, ne yerel idareler. E, Bilinç de çok iyi çalışmıyor. Dediğim gibi belki eğitim ya da konunun ne olduğunu bilmemekten kaynaklanan bir şey. Bir de cazibe merkezi haline gelen yerlerin kaçınılmaz sorunu dışarıdan çok fazla göç alması. Biz yerliler olaraktan daha ne olduğunu anlayamazken bir de dışarıdan birçok insanın burada barınmaya çalışması, ticaret yapmaya çalışmasıyla karşılaştık. Kültürel olaraktan, ekonomik olaraktan, şekil itibariyle birçok zıtlıklar, birçok karışıklıklar gündeme geldi. Bir de şey de vardı tabii başlangıçta, bir Avrupa kültürünü siz Türkiye'de yaşıyorsunuz, karşılaşıyorsunuz. Ee, yaşam standartları daha rahat, kadın erkek bakış açıları, ilişkileri daha rahat bir e, memleketin insanları. E, burada aynı yaşam standartlarını devam ettirmeye çalışırken e, biz ne olduğumuzu şaşırdık tabii yani. <laughs> Nedir, ne yapıyorlar, niye böyle yapıyorlar? E, taraftan yabancılar, farklı kültür, farklı eğitim, farklı yaşam biçimlerinin getirmiş olduğu farklılıklar. Bir taraftan e, bizim bir anda ne olduğunu anlayamadan kendini içimizde, içinde bulduğumuz bir e, turizm sektörü. E, bir yandan da e, aldığımız e, aşırı göçler. E, bir taraftan e, çok plansız bir e, şehirleşme. E, bir taraftan biraz önce söylediğim gibi e, bu işte iyi bir ekonomik getiri var. E, bundan acaba daha ne kadar faydalanabiliriz diye bir açgözlülük ve her şey bir araya geldi. E, ben ortaokul yaşlarımdayken bizim otel zaten şey olmuştu, inşa edilmişti, olmuştu. Ee, biraz önce de söylediğim gibi yine turizm acentalarının e, yatırım teşvikleriyle, yardımlarıyla olmuş bir tesistir e, bizimki de. E, e, ortaokul yaşları da çok erken yaşlar. Neredeyse gözümü açtığım andan itibaren e, otel var e, diyebilirim. E, tabii çocukken daha çok e, havuzu, e, oyun alanları falan böyle şey yapıyor, ilginizi çekiyor. İşte ura şey atlıyorsunuz, e, havuza atlıyorsunuz, yok orada zıplıyorsunuz, orada arkadaş ediniyorsunuz falan. E, fakat o yaşlarda bir de o dönemde e, Bulunduğunuz yerde dünyayı ayağınıza getirmek gibi bir şeydi. Ee, ne kadar önemli olduğunu o zaman farkında değildim. Bana çünkü doğal geliyordu. Havuzda yüzerken yanımda Norveçli bir yaşıtım vardı. Hello falan, e, hemen bir diyaloğa girilirdi. Yok orada bir İngiliz vardı, yok orada bir biri vardı. E, doğal bir şey, e, arkadaş ortamı e, oluşuyordu. E, mektup arkadaşlarımız oldu. Hediyeler gönderdik. E, beni davet ettiler. E, işte biz onları davet ettik falan böyle. E, tamamıyla iş olarak ne olduğunu farkında olmadan e, arkadaş <laughs> olaraktan başladığım bir şey. E, diyaloglarınıza ve daha sonraki insan ilişkilerinize çok büyük faydası olan bir şeymiş. E, insanlara ve dünyaya rahat oluyorsunuz. Çünkü o yaşta e, İngiltere neresi biliyorsunuz, e, Norveç'te ne yapıyorlar biliyorsunuz, e, Danimarkalı biri ne sever biliyorsunuz, e, bir Finli görmüş oluyorsunuz. E, ve bunlar çok doğal bir şekilde gelişiyor sizin etrafınızda. E, sonra da e, dünya o kadar uzak ya da o kadar yabancı ya da o kadar zor gelmiyor size. Aa, zaten biliyorsunuz. E, ondan sonra daha liseli yaşlarımda fark etmeye başlıyorsunuz. Orada bir resepsiyon var, bir büro var, e, bir mutfak var. E, o mutfakta bir yemek oluyor. Aa, biri onu servis ediyor. Aa, müşteri onu yiyor, onun üstüne bir e, adisyon gidiyor, bir para. Aa, onları görmeye başlıyorsunuz yaşınız biraz ilerleyince. E, bir merak. Ondan sonra e, resepsiyonda ne yapılır diyorsunuz. İşte bir resepsiyonda duruyorsunuz. İşte e, müşteriyle diyaloğunu görüyorsunuz. E, ilişkilerini görüyorsunuz. Anahtar veriyor. Müşteri bir şey söylüyor. E, e, o arada bir tabii alımlar yapılıyor. E, o alımları görmeye başlıyorsunuz. Onunla ilgili birileri geliyor ofislere. Bir şeyler, kağıtlar imzalanıyor, bir şeyler oluyor falan. Yalnızca bir gözlem. Yani lise dönemi, aa bu böyleymiş, şu şöyleymiş falan diye. Ondan sonra e, aileniz sizi yönlendiriyor tabii ki. E, işte böyle böyle bir işler var. Siz işte gelecekte bunlarla ilgileneceksiniz. Burası sizin. Daha aslında çok farkında olmadan size böyle yaşantınızla ilgili bir e, sorumluluk yükleniyor. E, geleceğiniz belli oluyor. Tercihten ziyade yani e, ne olmak istersin ya da ne düşünürsün, ne beklersinden önce ha, seninle ilgili böyle bir e, gerçeklik var ve sen bunun üstüne çalışmalısın, e, bununla ilgilenmelisin.
E, dolayısıyla üniversitede ona yönelik bir eğitim e, aldım. E, üniversite biter bitmez de hemen buraya geri dönüp e, otelci oldum, turizmci oldum. Yabancı değildim gerçekten. Biraz önce anlattığım gibi önce böyle e, doğal başlayan şey, sonra bir merakla orada ne oluyor, burada ne oluyor derken e, üniversitede aldığınız teorik bilgilerle ha, bu işler böyle miymiş acaba diye e, bir başlıyorsunuz. Ama gerçekten başladığınız anda aslında o güne kadar yaşadıklarınızın atacağınız adımlardan yalnızca birkaçı ve ufak birkaçı olduğunu fark ediyorsunuz ki okul eğitimi de buna dahildir. Ee, ilk gün ağladım. Onu hatırlıyorum. <laughs> Ee, annem buyur dedi. Ee, üniversitedeyken e, öyle bir hevesim olduğunu hatırlıyorum. Bir koltukta oturmak, bir iş çantası taşıyor olmak, iyi giyiniyor olmak. Ee, görsel olaraktan işin size böyle sunduğu bir şeyler var ve onu dışarıdan hoşunuza gidiyor. Ee, ben de o havayla geldim aslında buraya. Fakat dediğim gibi giyinip o çantayı alıp o koltuğa oturduğum ilk gün ağladım. <laughs> Ee, ne kadar da departman e, olaraktan e, bir fikrim de olsa oralarda ne yapılıyor olduğuna dair, e, en tepe koltuğa oturup da bunların hepsiyle sen ilgileneceksin e, dendiğinde hiç beklemediğiniz bir ağırlık, hiç beklemediğiniz bir sorumluluk e, ve ne yapacağımın e, şeyi şaşkınlığını yaşıyorsunuz. E, şu anda atlattım fakat e, ilk sene e, kötü bir ticari sene olduğunu söyleyebilirim. Şeklen bir problem yok. Yani müşteriler memnun. E, kötü bir şey yaşamadık, bir problemimiz yok ama ticari olaraktan şeydi, kötü bir seneydi. Ee, gerçekten zor bir işmiş. Ee, her geçen zamanda daha da zorlaştı. Ee, evet, o biraz önce bahsettiğim şekli korumaya çalışıyorsunuz. Yani iyi giyinmeye çalışıyorsunuz. Yine çantanız var, iyi bir koltukta oturuyorsunuz ama e, o şeklin arkasındaki sorumluluklar e, ve size yüklenenler ve yirmi iki yaşındaki bir insan için e, fazlaymış. Yani ağlamamı şu anda normal karşılıyorum. E, kendi kendime e, Tecrübe ederekten öğrendim. Etrafta tabii ki, e, ahbaplarımız, tanıdıklarımız, bu işle daha öncesinden ilgilenenler, e, işin gerekliliklerini çok iyi bilen insanlar vardı. E, yardımcı oldular. E, ama her şey dışarıdan bir fikir almaktır ya da dışarıda ne olduğuyla ilgili bir tahmindir yalnızca. Kendi iş, e, işiniz içinde olanlar yalnızca sizin kontrol edeceğiniz, sizin şekle sokacağınız, sizin yönlendireceğiniz şeylerdir. Biraz bir şeyleri kendi başıma geldikçe, e, öğrendim. Bunun böyle olması gerekiyormuş, şunun şöyle yapılması gerekiyormuş <clears throat> ya da şu noktada şu şekilde hareket ediliyormuş diye. İşte şimdi yirmi sekiz yaşındayım, altı sene geçti. Hani bu iş bitti diyemem ama, e, altı senedir, e, iyi bir ivmeyle, e, iyi bir gelişmeyle, e, çalışıyoruz. Bu süre zarfı içerisinde çalıştığımız tüm turizm acentalarından, e, başarı sertifikalarımızı aldık. E, özellikle U K pazarında, e, misafirlerimizin tercih ettiği tesis, e, ünvanını aldık. <clears throat> Ee, onun dışında acentalarla olan diyaloglarımız, e, gayet başarılı. Müşteri diyaloglarımız gayet başarılı. E, her şey iyi şu anda. Hı. Şimdi restoranda, e, aynı şeyi yapıyorum ben. Bizim kasa noktası biraz şeydir, e, yüksektir, e, salona göre. Bazen orada duruyorum, e, ve o kasa noktasından kendi fabrikama bakıyorum. Öyle. Ee, dediğim gibi işte mutfaktan inen ürünler, o ürünleri servis eden insanlar, işte, e, bir bar vesaire. Gene orada bir senkronizasyon, yani o kolektif çalışmanın, e, ortaya çıkardığı bir ürün var. Ve o olurken ki o ses, o görüntü, e, o hareketler benim çok hoşuma, e, gidiyor. Aslında tamamıyla tesadüf. Ee, ben, e, bir de erkek kardeşim var. Erkek kardeşim benden, e, küçük, hala öğrenci o. E, işte ailemin diyeceğim, e, ama annemdir, e, burada olan kişi. E, böyle bir, e, iş hayatı geliştiriyorlar, böyle bir karar veriyorlar. E, bu kararlar da bugün var yarın yok diyeceğiniz şeyler değil. E, ciddi bir şeyler var, e, ortada. E, bir de aidiyetleri olan bir aile, e, iş yapmaya önem veren bir aile. E, tabii ki hayatın keyiflerini çıkarmak, yaşamak çok güzel, seyahat etmek, e, alışveriş yapıyor olmak ya da keyif dediğiniz başka şeylerle uğraşıyor olmak, ama hayatı ana götüren şey, e, ortaya koyduğunuz şeydir benim ailem için. E, dolayısıyla da annem, e, Bunu yaptık ama tabii ki bunu çocuklar devam ettirecek yani. E, şeyi yok, e, ikinci bir alternatif yok. E, şans dediğim nokta da şu, ailenin büyük çocuğu benim. <laughs> Ben de kadınım. <laughs> Ondan sonra e, dediğim gibi üniversite bitti, yirmi iki yaşında geldim. Biraz önce anlattığım formatta şeye başladım, işe başladım. Ama ben o şeyde otururken, masada otururken konuyu hiçbir zaman kadın olmak, erkek olmak, işte yaşım şuydu ya da şöyleydi, böyleydi değerlendirmemiştim. Ancak bunu üstünden bu kadar zaman geçince fark ediyorum. Piyasaya çıktığımda, bir toplantıya gittiğimde, bir görüşmeler olduğunda e, salondaki tek kadın genellikle e, ben <laughs> olduğumda Allah Allah, e, hiç kadın şey yok mu, otel işletmecisi yok mu ya da işletmeci e, yok mu? O zaman fark ettim. Yani aslında çalışırken çok fazla şeyde değildim, farkında değildim. Ee, şey var, e, müdür pozisyonunda e, çalışan bayanlar var e, otellerde. E, departman başı olan, şef olan, müdür olan dediğim gibi bayanlar var. Ama otel sahibi ve aynı zamanda işletici olan e, kadın yok. <laughs> Bildiğim kadarıyla. Yani hiç rastlamadım. <laughs> Eee Yani hiçbir zaman da ya ben kadınım, işte şöyle olması gerekiyordu, böyle olması gerekiyordu ya da şöyle olsaydı, böyle olsaydı diye değerlendirmedim, düşünmedim. Etrafta da buna yönelik bir bakış açısıyla da karşılaşmadım açıkçası. Yani bir sorun da olmadı. E, aa sen kadınsın, senin e, kontrat fiyatın şudur, yemek fiyatın budur. Tabii ki böyle bir şey yok. E, İş yapıyorsunuz, evraklar var ortada, kağıtlar var. Herkes gibi siz de görüşmelere gidiyorsunuz, anlaşmalarınızı yapıyorsunuz. Ee, yalnızca belki benim kendimle ilgili duyduğum ufak bir gururdur yani. Ee, malum dünyada, özellikle Türkiye'de e, üst yönetici grubunda kadın yüzdeleri çok böyle ufaktır. Ee, kadınların iş hayatına katılmasıyla ilgili çalışmalar yapılır, işte düzenlemeler vardır, sürekli tartışılan bir konudur. Ee, bizde doğal olaraktan gelişti. Öyle <laughs> oldu. Ee, şimdi Marmaris'teki turizmin gelişmesinde anlattığım gibi yabancı e, merkezli bir e, burada iş anlayışı vardır. E, hatta böyle çok halk dili diyeceğim bir şey vardır. Biz e, burada turistlerin e, hiz, e, hizmetçiliğini yapıyoruz e, diye bir şey söylenir. Çünkü işin e, güzel tarafını ya da işle ilgili e, iyi ekonomik kısmını değerlendiren Türkiye değildir. Ben bireysel olarak da konuşmayayım. Türkiye değildir. Ee, her şey sizin dışınızda şurada bir yerde şey olur, e, kurgulanır gene. Örneğin İspanya'nın Costa Brava şeylerinde, sahillerinde bazı noktalarda kendinizi ha Marmaris'te zannedersiniz ha İspanya anlamazsınız bile. Çünkü bir o English Town olmuştur orası. Tipik özellikleri vardır. İşte bir pub vardır. Ondan sonra ucuz yemekler vardır. Böyle soslu e, et ucuz yemekleri vardır. Ondan sonra e, muhakkak bir sunbed vardır. Muhakkak e, güneş kremi satılır dışarıda. Yani her dükkanın önünde bir tane güneş kremi ve o denizle ilgili simitler falan görürsünüz. Ondan sonra e, tabii Marmaris de öyle bir yer. E, benim hep üzüldüğüm, e, hep olmasını arzu ettiğim şey Marmaris'le ilgili. E, kendi kültürel dokusunu, kendi o geleneksel e, özelliklerini koruyabilmiş olsaydı keşke. Çünkü dünyada da ekonomi, e, turizm olarak görüyoruz zaten. E, o kendine ait şeyleri koruyabilen yerlerdeki turizm her zaman daha kaliteli oluyor. Tesis daha kaliteli oluyor. Ya da tesis kaliteli olmasa bile tesis daha iyi paraya satılıyor. Restoran daha iyi fiyata yemek veriyor. Ee, bir eşya satan bir yer e, daha iyi fiyata eşya satıyor ya da daha özellikle eşya satıyor falan filan. E, kitle turizmi diyorlar buna zaten. E, şey gibi hani fabrika usulü burada. E, gider gelir gider gelir böyle şey döner, çark döner. Siz o arada oturup da bir nefes almazsınız. Bellidir yani yapacağınız şey. E, tak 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 her şey olur. Evet, aynen bir şey gibi, fabrika gibi. Ee, İngilizler tabii ağırlıklı turizm piyasasının şeyini oluşturunca, müşteri kitlesini oluşturunca İngilizler bunu seviyor, İngilizler bunu bekliyor diye insanlar da onu yapmaya bir yönelim oluyor. Ondan sonra da bir bakıyorsunuz her şey English Town olmuş. Publar her yerde. Pub kötü bir şey olduğu için e, söylemiyorum ama yazıyor mesela üstünde Tony's Pub. Kardeşim biz Marmaris'teyiz şimdi. Tony kim? <laughs> Ondan sonra e, çok e, belirli şeyler vardır İngilizlerin yaptıkları. E, gece çok fazla içerler, bardadırlar. E, sabah gelirler, geç uyanırlar. Öğlene doğru bir İngiliz kahvaltısı yerler. Ondan sonra bütün gün havuzda güneşin altında yatarlar. Varsa maç izlerler. Ondan sonra bazen yani böyle çok arada bir işte bir dışarı çıkarlar. Bir tişört alırlar. Yani öyle Alım zevkleri de yoktur. <laughs> Bir şey de yok. Ee, ufak tefek. Dolayısıyla bir bakarsınız etrafta her yerde İngiliz yemekleri satan restoranlar var. O restoranlar, ha, İngilizler pub seviyor diye restoran pub yazar onlar. Ya pub'la restoran aynı anda nasıl oluyor onu ben hiç anlamadım zaten, Marmaris'e olan bir şey bu. Ee, gece belirli bir saatten sonra pub olur o şey, restoran. Ondan sonra e, garip müzikler, işte İngilizler içerler. Ondan sonra da sarhoş sarhoş gelirler, tesislerinde yatarlar. Hani English Town dedikleri şey o. Özellikle bir şey yakalayamazsınız. Her yerde, başınızı çevirdiğiniz her yerde restoran vardır. Ki Marmaris'te otel e, yatak sayısından daha fazla restoran şeyi vardır, sandalyesi vardır. Dolayısıyla iş de olmuyor artık, iş kalitesi de olmuyor, iş de güzel olmuyor falan filan. Ee, doğru dürüst bir şey giymezler. Bir şortları vardır, bikini üstleriyle dolaşırlar. Ondan sonra e, böyle hani tipik özellikleri vardır. Nereye gitseniz ha bu İngiliz dersiniz. <laughs> Aynı şeyi yerler, aynı şeyi beklerler, aynı şeyi yaparlar. Maalesef Marmaris'te onlardan bir tanesi. Dolayısıyla bütün işletmeler kendilerini e, İngilizlerin seveceği şeyler nelerse onları yapalım mantığında geliştiriyor. Bunu yapmayan tesisler de var, büyük tesisler de var. Ee, ama çok büyük bir çoğunluk bu şekilde burada. Çok önemli. Ee, şimdi göç dedik ya, buradaki en büyük problemlerden biri. Göç problem değildir aslında. Tabii ki insan yaşadığı yerde para kazanamıyorsa para kazanabileceği bir yere gelmesi gayet mantıklı bir bak- değerlendirmedir. Fakat geldiği zaman geldiği yere uyum sağlamak fikrimce önemli. Ee, burada Marmaris olaraktan, Marmaris'te olaraktan bizim yaşam biçimimiz vardı. Bir, bir şey vardı. Dine bakış açımız da öyledir. Toplumsal yaşantılarımız da öyledir. Sosyal bireysel, bireysel ilişkilerimiz de deniz kenarında olmanın belki getirdiği bir şey. Şimdi başka yerlerden gelip de sen buradaki aurayı e, bozduğunda ya da sen geldiğinde buradaki ritüeli uygulamana yönelik bir yaptırım olmadığında o da bir problem.